Devlette kira sözleşmesi işlemlerini seçiyoruz. Taşınmaz sahibi olarak birinci kısmı işaretliyoruz. Çıkan sayfada alttaki yeni sözleşme butonuna tıklıyoruz. Bilgilendirme metinlerini onaylıyoruz. Taşınmazın ayrıntılı adres bilgisini giriyoruz. Karşımıza çıkan sayfaya da taşınmazın tüm teknik verilerini işliyoruz. İlerleyen sayfalarda önce taşınmaz sahibi bilgilerini, daha sonra kiracımızın bilgilerini giriyoruz. Kiracının iletişim bilgilerini ekledikten sonra kira sözleşmesinin maddelerini belirleme aşamalarına geçebiliriz. Kefilimiz yok ise kefil yok, var ise ilgili kutucuğu işaretliyoruz. Unutmayınız ki yasa gereğince kefillerin ve evli ise eşlerinin ıslak imzası alınmak zorundadır. Sözleşmenin genel ve özel şartlarına ilişkin maddeleri seçip varsa özel şartlarınız bize ayrılan kısma notlarımızı giriyoruz. Son sayfadaki kanun hükümlerini kabul edip kira sözleşmesini onaylaması için kiracımızın devlet sistemine gönderiyoruz. Artık bundan sonraki aşamada kiracımız gerekli onayı veyahut red işlemini gerçekleştirebilir. Bu ve buna benzer güncel emlak bilgi ve haberleri için kanalımı takip edebilirsiniz. Buğra ÇALIŞKANTÜRK Gayrimenkul Uzmanı.